Evet arkadaşlar, fonksiyonun son dersinden tekrar merhaba. Ee, nedir? Bu konuda fonksiyonların grafikleriyle uğraşıyor olacağız. Evet, birinci durum ne? Fonksiyonun grafiklerinin okunması. Fonksiyon grafiklerinin okunması. Evet, bunu yaptık. Şimdi birinci tiple başlayalım. Basitten anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir fonksiyonumuz olsun. Evet, şöyle bir şey gelsin. Hop gitsin. Mesela şurası x, y. Şurası kaç olsun? beş olsun. Şurası kaç olsun arkadaşlar? ikiye dört olsun. Şurası, şurası üç. Şurası kaç olsun? dört olsun. Şurası kaç olsun arkadaşlar? Eksi iki olsun. Bu fx fonksiyonum olsun. Şimdi bilmeniz gereken şey arkadaşlar, değerleri okurken ne yapacağım? Şimdi bilinik değerleri bir yazıyorum. Şurası sıfır olsun. iki değerini biliyorum. üç değerini biliyorum. Bir de şurada dört değerini yazıyorum. Bakın x, fx. Tabloyla göstereceğim. Siz isterseniz burada tablo kullanmayabilirsiniz. X yerine sıfır yazıyorum. Şuradan dik olduğu sürece bakın bunu turuncuyla çizelim. Sıfırdan bir tane dik çiziyorum. Grafiği nerede kesmiş? Burada kesmiş. Y'deki değerine bakıyorum. Bak x yerine sıfır yazarsam, x yerine sıfır yazarsam f sıfır mı oldu? Değerim kaça eşit oldu? beşe eşit oldu. Y'deki değerine bakıyorum. Başka bilindik nokta x eşittir iki noktası var bak. ikiden bir tane dik çiziyorum. Grafiği nerede kesmiş? dörtte. Bak x yerine iki yazıyorum. f iki eşittir neymiş? dörtmüş. Bakın diğerinde ne yazıyorum? üç yazıyorum. üç eşittir. f üç eşittir nedir arkadaşlar? Y'deki değerine bakıyorum nedir? sıfırdır. Evet. dört dediğimiz şey nedir arkadaşlar? f dört eşittir nedir? Eksi ikidir. Peki ben bu fonksiyonun terslerini bulmak istersem ne yapmam gerekiyordu? F eksi bir. Onu da yazalım arkadaşlar. Şöyle bir kuralımız vardı. F A eşittir B ise f eksi bir B eşittir neydi? A'ydı. Şimdi bu durumda f eksi bir beş neye eşitmiş arkadaşlar? sıfır. F eksi bir dört eşittir neymiş? iki. F eksi bir sıfır neymiş? üç. F eksi bir Eksi iki eşittir neymiş arkadaşlar? dörtmüş. Bu şekilde fonksiyonlardaki grafiği okuyabiliyoruz arkadaşlar. Karışık fonksiyonlarda ikinci tip diyeceğim onlara. İkinci tipte arkadaşlar burada fx içinde x artı bir, x artı iki gibi bir şey yazacak. Tablo çizmenizi şiddetle öneriyorum arkadaşlar eğer karıştırıyorsanız. Evet arkadaşlar, ikinci tiple devam ediyorum. Evet, şöyle çiziyoruz arkadaşlar. Rastgele bir tane bir fonksiyon çizelim. Hop. Şurası ne olsun? Fx artı iki fonksiyonum olsun değil mi? Şurası kaç olsun? beş olsun. dört olsun. Şurası dört olsun. Şurası üç olsun. Şurası üç olsun. Şurası bir olsun. Hop. Kötü çizdim. Hop. bir olsun. Şurası kaç olsun arkadaşlar? Eksi iki olsun. Şurası kaç olsun arkadaşlar? Eksi üç olsun. Şurası da kaç olsun? Eksi dört olsun. Şimdi okuma işleminde mantık aynı ama şurada x artı iki varsa arkadaşlar benden size tavsiye tablo çizin. Bakın x koyun. Fx artı iki koyun. Bir de soruda f'in tersini alacaksanız f eksi bir koyun arkadaşlar. Evet. Şuradan yazıyorum. Bilindik değerler üzerinden gideriz. Bak x gördüğüm yere eksi üç yazdım. Eksi üç yazarsam şuradaki f'in içi kaç oldu arkadaşlar? F eksi bir oldu değil mi? Eksi üç kaçta kesiyormuş arkadaşlar? Eksi dörtte kesiyormuş. Peki ben tersini alırsam ne yapıyordum? Kuralımız neydi? F A eşittir B ise f eksi bir B. B içeriye giriyordu, A dışarıya çıkıyordu. F eksi bir eksi dört eşittir nedir? Eksi birdir. Yani değeri dışarıya, sonucu içeriye yazıyorum. Şurada bir değerimiz daha var mı? Yok. Birden geçiyorum arkadaşlar. Buradaki değer verilmiş. Bakın birden değer veriyorum. X yerine bir yazıyorum. Artık içerisi ne oldu arkadaşlar? F üç mü oldu? F üç değerim neye eşitmiş arkadaşlar? bir yazarsam eksi ikiye eşitmiş. Bak tersini alıyorum. F eksi bir eksi iki eşittir neymiş? üçmüş. üç yazıyorum. F beş dediğim şey kaça eşitmiş arkadaşlar? Grafiği nerede kesiyor? Bakın sıfırda kesiyor değil mi? F eksi bir sıfır beşmiş. dört yazıyorum. dört yazarsam kaç oldu arkadaşlar?
üçte kesmiş. Bak dört yazıyorum. F altıya eşit oldu şurada değil mi? Kaçta kesmiş arkadaşlar? dört, üçte kesmiş. üçe eşit. F eksi bir üç eşittir neymiş arkadaşlar? altıymış. Bu şekilde tüm değerleri okuyabiliyorum arkadaşlar. beş için ne değerini verecekti? Ee, dört değerini verecekti. beş yazarsam f yedi eşittir beş. Bu durumda f eksi bir beşte eşittir ne oluyor arkadaşlar? yedi oluyor. Grafik okumayı da bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi bir örnekle devam edelim. Şimdi burada şöyle bir soru verilsin arkadaşlar. Ee, bir tane fonksiyon, bir tane doğrunun kesişimi verilsin. Bana f ikinin değeri verilsin. F ikinin değeri verilmiyor. Ancak ne verilmiş? Şurada bir tane kesişme noktaları var değil mi? Ben bunu nasıl buluyorum arkadaşlar? Doğru denklemiyle, bakın doğrunun bu noktadaki aldığı değerle x kesiştiği için eğrinin bu noktadaki aldığı değer birbirine eşit. O halde ne yapacağım arkadaşlar? Doğrunun denklemini bulup, tamam mı? Bunu nasıl buluyorum? X bölü dört. X'i dörtte kesmiş. Eksenleri kestiği nokta. Y bölü dört eşittir ne diyorum? bir. X artı y eşittir dört çıktı. Y'yi yalnız bırakırsam dört eksi x. Y gördüğüm yere fx yazarsam, pardon doğrunun denklemine gx demişim. Gx yazarsam bakın doğrunun denklemini bulmuş oluyorum. Formülsel bir yöntem arkadaşlar. Peki iki değerini nasıl bulacağım? G iki ile f iki ne demiştik biz? Birbirine eşit demiştik değil mi? X gördüğüm yere ne yazıyorum arkadaşlar? iki yazıyorum. dört eksi iki neye eşit? ikiye eşit. Bu şekilde ben sonucumu da bulmuş oluyorum. Şimdi arkadaşlar fonksiyonların ötelenmesine bakalım. Bir tane fx fonksiyonu yazayım. Şuraya tam ortaya. Fx fonksiyonu yazayım. Eğer bu tarafa r birim ötelenirse arkadaşlar fx'i r kadar olacaktır. Bu tarafa r birim ötelenirse fx artı r olacaktır. Sayı doğrusunun tam tersi arkadaşlar. Yukarı aşağı h birimi yukarılanırsa arkadaşlar fx artı h olacaktır. Burada da sayı doğrusunun aynısı oluyor. Aşağıya fx h birim ötelenirse arkadaşlar eksi h birim olacaktır. Tüm ötelemenin yolu burasıdır arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı biliyorsanız. Evet. Şimdi bununla ilgili bir tane örnek çözelim. Örneğimiz şöyle olsun. Fx fonksiyonu Fx eşittir üç x artı ikidir. Kolay bir soru. Bu fonksiyonu iki birim sola, üç birim yukarı ötelersek yeni oluşan fonksiyon ne olur? Fonksiyon ne olur? Evet, bir sola öteleniyor değil mi? Sol dediğimiz bu taraf mı? Ne kadar? iki birim mi? Fx artı iki birim mi olacak arkadaşlar? Evet. Ondan sonra ne kadar ne olacakmış arkadaşlar? Bunu bir bulalım isterseniz. Fx artı iki. X gördüğüm yere x artı iki mi yaz demek? Ne oldu arkadaşlar? üç x artı altı artı iki oldu. üç x artı sekiz mi? Ondan sonra ne yapıyorum arkadaşlar? üç birim yukarı. Yani şöyle. O zaman ne olacak? Fx artı iki artı üç mü olacak? Evet. Bunu bulmuştum. O zaman ne diyorum arkadaşlar? üç x artı sekiz artı üç birimden üç x artı on bire eşit oldu. Bu herhangi bir parabol veya başka fonksiyonlarda da yapılır. Anlaşılır kolay olsun diye doğrusal basit bir fonksiyonda işledim arkadaşlar. Ama öteleme ve dönmenin mantığı bu. Ee, bunu grafikte inceleyecek olursak bir sonraki soruda onu yapalım arkadaşlar. Şimdi bana böyle bir soru verilsin arkadaşlar. Bir tane fonksiyon verilmiş. Doğrusal fonksiyonların birleşimi şeklinde bana f x eksi iki artı üç fonksiyonu şeklinde verilecek. Şimdi şu içeriği okursam arkadaşlar, hop pardon. Şu içeriği okursam ilk başta sağ iki birim öteleme diyor. Bunu yapmak için bir tane nokta seçeceksiniz arkadaşlar. Kesin bildiğiniz bir şey. Bir fark yaratabilecek bir nokta. Mesela bu iki noktası iyi gün. Ne yapıyorum arkadaşlar? İki noktasına iki birim sağa öteliyorum. Birinci durum. Sağa öteleyecek olursam orada kaç birim olacak arkadaşlar? dört birim mi? Evet. Demek ki şuraya gelecekmiş. Bakın. Burası iki birimse şimdi doğrunun eğimi aynı olmak zorunda değil mi arkadaşlar? Doğrunun eğimini koruması için burası dört ise burasında dört mü olması gerekiyor? Bakın adım bir bu. Evet. Buraya geldik. Sonra şöyle devam ettiriyoruz.
Hop. Şöyle devam ediyor değil mi arkadaşlar? Fx eksi iki artı üçmüş. Bakın artı üç değil. Fx eksi iki fonksiyonunu bulduk. Bundan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? <coughs> Fonksiyonumuzu ne yapmamız gerekiyormuş? üç birim nereye? Yukarıya ötelememiz gerekiyormuş. Bakın burada da başka bir noktayı bağlı alacağız. Hangi noktayı alabiliriz arkadaşlar? Şu nokta olabilir mi? Evet. Yüksekliğinin ne olduğu belli. Şu nokta da belli aslında ama o noktadan arkadaşlar iş uzayabilir. Yapacağım şey şu. Şimdi ikinci fonksiyonun grafiğini kırmızıyla çiziyorum arkadaşlar. dört birim yukarıya çıkarsa, pardon üç birim yukarıya çıkarsa burada ne var arkadaşlar? beş mi var? beş birim hop şöyle nereye geleceğim arkadaşlar? beşe mi geleceğim? Neden? Şuradaki doğrunun eğimi her daim sabittir arkadaşlar. Döndürme yapmıyoruz. Buradan yukarıya çıkıyorum ve buradan devam ediyorum. Demek ki arkadaşlar yeni oluşan fonksiyonun grafiği neymiş? Bu kırmızıyla çizdiğim, pardon, bu kırmızıyla çizdiğim yermiş. Evet. Şöyle sarıyla çizeyim. Demek ki ötelenmesi gereken fonksiyon, yani ötelenmiş hali neymiş? Buymuş. Bunu da yazalım. Fx eksi iki artı üç fonksiyonu imiş. Evet arkadaşlar. Eksi fx fonksiyonu x eksenine göre simetriğini aldırır. Aldırır. Ne demektir bu? Evet. Bana şöyle bir fonksiyon verilsin. Fonksiyonum şu olsun arkadaşlar. Hop. Şöyle bir şey çizelim. Hop. Şurası bir olsun. Şuradan şöyle bir şey çizelim. iki olsun. Şuradan şöyle bir şey çizelim. Hop. Şöyle bir şey çizelim arkadaşlar. Fx fonksiyonum olsun. F eksi x'im nedir biliyor musunuz? Bunun x'e göre simetrisini alıyorum. Bakın şuradan şöyle çiziyorum. Hop. Şöyle geldi. Burası eksi bir olacak değil mi? Bakın burada geldi. Buradan böyle gitti. Hop. Simetrisi gibi çizmeye çalışıyorum. Bakın ne oldu? Eksi fx oldu. Zaten arkadaşlar denen şey şudur. Atıyorum fx eşittir x kare eksi dört x artı üç ise eksi fx dediğimiz şey nedir arkadaşlar? X kare eksi x kare artı dört x eksi üçtür. Bu. Bir sonraki durumda da içinin negatifini alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. F eksi x fonksiyonu y eksenine göre simetri alır. Bir tane örnek çizelim. Hatta şunu ortaya alalım değil mi? Biraz daha y eksenine göre simetri alacağız. Şuradan şöyle gelelim. Hop. Şuradan şöyle gidelim. Şuradan şöyle gidelim. Şöyle olsun. Evet. Fx fonksiyonum olsun. Şurası x, şurası y olsun. Y eksenine göre simetrini alırsam, y eksenim şuydu değil mi arkadaşlar? Buna göre simetrisini alırsam tam tersi haline gelecek. Bakın şurası şuraya gelecek değil mi? O halde normalde hop şöyle. Buradan nereye arkadaşlar? Hop şuraya. Şöyle gidiyor olacağım. Şurada ne olacak arkadaşlar? F eksi x fonksiyonum olacak. Şimdi bunu şöyle yazalım. Fx parabol üzerinden göstereyim. Eksi x eksi on iki. F eksi x dediğimiz şey nedir? X kare artı x eksi on iki. Burada kökler bulunmayı parabol dersine bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunu çarpanlarına ayırırsam eksi dörde artı üçten x eşittir dört, x eşittir eksi üç olur değil mi arkadaşlar? Bunun çarpanlarını ayırırsam e, x eşittir artı dörde eksi üçten eksi dörde x eşittir artı üç olur. Bakın ne oldu? Kökleri ikinci dereceden olduğu zaman yer değişti arkadaşlar. Demek ki ne oluyormuş? Y'ye göre simetrisini almış oluyormuşuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım. Nokta kalmış. Silelim. Evet. Mutlak değer fx fonksiyonu alınırken fonksiyonun varsa varsa x ekseni altında kalan altında kalan kalan kısmı yukarıya alınır. Simetrisi alınır. Mesela şöyle bir şey çizelim arkadaşlar.
Bana şöyle bir şey verildi değil mi? Bu fonksiyon fx olsun. Fx'in mutlak değeri dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Bak altında kalan kısmı şu mu? Hop. Şu şekilde ne yapacaksınız? Simetrisini alacaksınız. Bu da fx'in mutlak değeridir. E benzer şekilde bana şöyle bir şey verilmiş olsaydı arkadaşlar. Fonksiyonum tamamen şöyle bir şey verilmiş olsaydı. Yazayım fx. Fx'in mutlak değeri dediğim şey ne olacaktı arkadaşlar? Tamamen x ekseninin üstüne simetrisinin alınmış hali olacaktı. Peki şöyle bir şey verilmiş olsaydı arkadaşlar. Sileyim. Fx'in bana böyle verilmiş olsaydı mutlak değer üzerine alın, yani mutlak değeri alındığında değişen bir şey olmayacaktı. Çünkü x ekseninin altında kalan kısım yoktu değil mi? Mutlak değeri de kendisine ne olacaktı arkadaşlar? Eşit olacaktı. Yani bu şudur arkadaşlar. Fx eşittir x kare eksi dokuz verildiği zaman f'in mutlak değeri x dediğimiz şey eşittir mutlak değer x kare eksi dokuzdur. Devam ediyoruz son kısımla. Devam ediyoruz arkadaşlar. F mutlak değer x. Bakın bu sefer içini aldım değil mi? Alınırken fonksiyonum varsa y ekseninin sağ tarafı y eksenine göre simetrisi alınır. Sol tarafı yok sayılır. Evet arkadaşlar, olayı şöyle çizelim. Bir tane neyimiz var? Şu var. Hop. Bir tane şöyle bir parabol verildi. Şöyle bir şey. Parabol gibi bir şey diyelim arkadaşlar. Burası fx olsun. Bana neyi sorsun arkadaşlar? İçinin mutlak değerini sorsun. Şimdi mantığımız şu.
Şu tarafı tamamen siliyoruz arkadaşlar. Sol taraf yok sayılıyor değil mi? Bak sildim, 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 sildim. Evet. Diğer kısımlar kalıyor. Şuraları düzenleyelim. Yapacağımız şey bundan sonra basit arkadaşlar. Bu sağ tarafın y eksenine göre simetrisini alıyorum. Hop. Bulduğumuz şekil ise en sonunda nedir biliyor musunuz? F'in mutlak değer x'inin grafiğidir. Evet arkadaşlar, gücüm yettiğince yapmaya çalışıyorum. Videolarımı lütfen beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu konudan sonra da arkadaşlar limit türev integrale geçiyorum. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere.